Değerli hobidaşlar, herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün yine takipçimiz, Urfalı takipçimiz Mehmet Umde kardeşimiz sağ olsun iki adet bir çift angut gönderdi. Gençler, iki aylık yavrular, renkleri falan mükemmel. Paçaları çok iyi. Şöyle göstereyim. Bakın paçalarına. Mehmet görünüyor mu?
Evet, görünüyor.
Yani çok değerli, çok güzel kuşlarmış. Mehmet bu arada hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Ee, nasılsın, iyi misin?
Çok şükür, sen nasılsın?
Vallahi, vallahi kardeşim zahmet oldu sana.
Ne demek, hayırlı uğurlu olsun. Tüyün cemre olsun.
Sağ olasın. İnşallah yavrularını da sana tekrardan veririz. Mehmet biraz e, heyecan yaptı.
İnşallah.
Kameraya çıkmak istemedi. En azından e, telefonu tut dedim. Beni çekmesini söyledim. Ben beğendim. E, gözleri falan da. Mehmet herhalde bunların gözlerinin böyle beyaz olanı mı makbul?
Bunların gözü şimdi beyaz olmayacak. İlerleyen zamanlarda üç ay beş ay sonra gözlerinin rengi döner.
Dönecek ha?
Yavru olduğu için böyle.
Hmm, anladım.
Tek kepezli bunlar.
Tek kepez.
Evet.
Bu yani çift olması, tek olması sıkıntı mı yani? Hangisi olma?
Sıkıntı değil. Ya çift olması daha iyi.
Hmm.
Bunların cinsi böyle. Tek kepezli, çift kepezli var.
Anladım. Şimdi dostlar, e, bizde bir tane erkek angut vardı. Buna dişi arıyorduk. E, internet sitelerinde, Facebook'ta ben paylaşım yaptım. İşte dişi angut aranıyor diye. Sağ olsun Mehmet Umde kardeşimiz de görmüş. E, Urfa'dan bir çift bize angut getirdi. Hani ben zahmet etme, sadece dişi olsa da olur dedim ama yok dedi. Benim hayvanlarım daha kaliteli dedi. Sağ olsun bizi düşünmüş, e, tarafımıza gönderdi. Kendisiyle birlikte geldi. Gerçekten beğendim. Eline emeğine sağlık. Şöyle isterseniz diğer hayvanları da gösterelim. Mehmet bırakayım mı, bir şey olur mu?
Bir şey olmaz.
Şöyle kamerada görsün.
Yavrular ya.
Kamerada görsün.
Kaçmazlar.
Şöyle bırakalım.
Bu arada da kümesi değiştirmen lazım. Büyütmen lazım. Kuş, kuşlar da çoğalıyor.
Ee, evet evet aynen. Şöyle biz e, şey yapacağız. Ne derler ona? Yazın ortasında Mehmet videoları izlemişsiniz. Şu yan tarafa e, güzel bölümler yapacağız.
Evet.
Bu arada şu erkeği, şu taklacı erkeği dostlar hemen uçuracağım. Siz de görün. Artık iki üç tur atıyor. Kaçmıyor yani. Diğerleri kaçabilir ama şu erkek taklacımız kaçmıyor. Bayağı kuşlar çoğaldı. Platin yavrumuz şurada. Babası Kuveyt, annesi portakal olan. Yine burada çift kepezli angut var. Mehmet bu angut biraz yaşlı. İstiyorsan senin bu çift kepezli ya. Dişiye vurayım mı vurmayayım mı, yoksa bunlardan bir yavru alıp ondan sonra mı çift kepezliye vurayım?
Evet.
Bunlarla vurursan kırma verebilir ya. Çift kepezli olmayabilir ya da çok az gülü olabilir. En iyisi böyle aynısından bulursan daha makbul olur.
Hmm. Ha, bu hmm. Bu
Şu iki kardeşi birbirine vurursun. Sıkıntı olmaz.
anladım. Dostlar bu arada görüyorsunuz paçaları inanılmaz güzel.
Renkleri, paçaları.
Aynen renk re...
Tek kusurları çift kepez olmaması işte.
Hmm. Anladım. Mehmet kardeşimizin eline emeğine sağlık.
Hayırlı olsun kardeşim.
Ee, biz de kendisini boş göndermeyeceğiz Allah'ın izniyle. Gerekeni yapacağız. Şöyle dilerseniz erkek taklacıyı da uçuralım. Ya aslında bu taklacı değil. Ee, kanında takla taklacı kanı var. Çok hafif de olsa birkaç tane takla atıyor ama genelde atmıyor. Şöyle Mehmet yine sen kamerayı tut. Ben şöyle bir atayım. Dostlar da bir görsün. Bunda da yine tek kepez.
Genç güzel kuş.
Ee, çok güzel. Ben bunu dişi sanıyordum. Yanında bir tane hatırlarsan sen takip ediyorsun bizi.
Evet.
Ee, kırk kuyruk vardı. Daha doğrusu kırk kuyruk kırması vardı. Ee, bunu da sağ olsun Servet Nisari Tosun kardeşimiz hediye vermişti bir çift. Ee, biz ikisine bir çift sandık ama bu erkekmiş, öbürü de erkekmiş. Öbürü kaçtı. Sağlık olsun. Onu da biliyorsun Gökhan Şahin kardeşimiz tutmuş. <laughs>
Sever, sever zula etmeyi.
Bak orada bak çek çek. Bak. Ben, ben de göz. Bak. Görünüyor mu?
Görünüyor.
Oradan görünüyor mu? Gökhan'ın oraya konmuş. O da sağ olsun almış.
Kuş uçuruyor.
Evet. Şimdi atacağım ben bunu.
Aman yine gitmesin Gökhan'a.
He?
Yine gitmesin.
Görüyoruz, buradayız bu sefer. He? Dört göze bak.
Yalan söyleyemez artık.
Kam- kamera da şahit. Şimdi gelir o gelir. Evet, gördüğünüz gibi uçuyor dostlar. İnşallah kaçmaz, bu sefer iyi gitti. Gökhan'ın oraya gitti.
Gökhan'a doğru gidiyor.
Mehmet sen bu kuşlardan anlarsın. Artık bu kaçmaz herhalde. İyice alıştı herhalde.
Bu kaçıncı uçuşu?
üç dört defa uçtu.
Daha gitmez bir yere. Evi öğrenmiş. Ama yanında bir iki tane daha olsa daha iyi olur.
Öbürleri kaçıyor işte.
Hayvan uçmayı istiyor. Konmadı. Şimdi kondu.
Heh, kondu. Şöyle şimdi öyle bekle Mehmet, bir de yavrumuzu uçuralım.
Evini biliyor, öğrenmiş.
Şimdi Mehmet, bunun annesi Portakal, babası Kuveyt. Ee, birkaç dostumuz buna platin dedi ama bu büyük ihtimal kırmadır yani. Çünkü aynı tür
Platine benziyor ama kırma yani.
değil mi?
Dönebilir ileride şimdi. Tüyden sonra dönebilir.
Aynen aynen. Bu da yavaş yavaş.
Maşallah bu da çok güzel.
Güzel mi? Sen daha iyi. Ben pek anlamam.
Sağlıklı.
Brahmalardan anlarım, tavuklardan anlarım ama güvercinlerden pek anlamam. Şöyle şunu da bir atayım.
Bu biraz daha ister, bir on gün on beş gün.
Aynen aynen. Evet dostlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Sağ olsun Mehmet Umde kardeşimiz bizi düşünmüş. Urfa'dan ta buralara bir çift güvercin getirdi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Biz de ona eli boş göndermeyeceğiz. Ee, Astrolog yarka hediye edeceğiz. Şu anda biliyorsunuz tavuğumuz fazla yok. Ee, ama yanına bir tane tavuk vereceğiz dostlar. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.